Kaç puan almışsın oğlum sınavdan?
Baba 343 almış.
Alo dayı, nasılsın, iyisin? İyi ben de sağ ol. Oğlan kaç aldı?
417 almış.
Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaktır, onu arayalım. Alo teyze. Ya sana ne, nasılım, iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle.
269.
Oo, sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı kesme.
202.
Uf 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 uf. Sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet, en rezil sizinki şu an. Hadi. Ne bak ya, bir hale bizde kaldı. Kimi arayak?
Bacanağı ara, onun oğlu disleksi ya.
Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. Alo. Bacanak, oğlan sıçtı mı?
He ya, barajı geçemem.
O bizimki 202 ya. İyi iyi hadi. Ne yapsak, kimi arasak, barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım, o batırmış. İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi. Oğlum sen de ana sınıfı karneni çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi?
3 yıldız.
Abo bizimki 5 yıldızmış daha kaç sene önce. Hadi amca. Allah, sınav sonucum kazanamamışım. Neyse canım, ölüm değil ya, değil mi? Olsun, seneye daha iyisini yaparsın. Aynen ya, daha iyisini yaparım, merak etmeyin. Efendim Hasan. Yok, bizim çocuk kazanamamış ya. Efendim Necla. Yok, kazanamamış bizim oğlan. Tabii merak ediyorlar, onlar da arıyorlar. Ha Nuri. Yok, kazanamamış bizim çocuk. Tabii canım, Einstein mesela geri zekalı diye okuldan atılmış yani. Efendim Münevver. Telefonlarımı kapatsak acaba? Efendim Mustafa. Ama kişisel bir problem yok. Onlar sorunca sinirleniyor. Oluş, sakin, sakin. Anne babamın aşıları tam mı? <laughs> Einstein bir sene daha hazırlanmış. Anne 445 puan almışım. 500 zaten tam puan.
Hay maşallah benim oğluma. Hacer senin oğlanın TC'sini söyle de onun da sınav sonucuna bakalım. Ne diyorsun?
Yok, bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakmayalım, bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Yok, bakmayalım. Akşam o babasıyla bakar.
Babası da geldi.
Hoş geldiniz, ne yapıyorsunuz? Bizim oğlanın TC'sini istiyorlar. Sınav sonucuna bakacaklarmış.
Babası da gitti. Bay bay.
Siz kendi sınav sonucunuza bakıp geldiniz değil mi? Böyle ev ev gezip milletin tadını kaçırıyorsunuz. Tadımız da kaçtı.
Oh oh. Şimdi nereye gidelim oğluş?
Üst kata anne.
Hadi gidelim oğluş. Hadi gidelim anne.
Hadi siktirin gidin.